Merhaba sevgili boğalar ve boğa etkililer. Haziran ayı genel açılım yorumuna hoş geldiniz. Şimdi yorumumuza geçmeden önce sizden bir isteğim var. O da şu. Önümüzdeki bir iki aylık süreçte fırsat bulduğum takdirde bir iki tane deste seç videosu çekmek istiyorum. Bu anlamda yani bazı fikirleriniz varsa, istekleriniz varsa lütfen yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Diyerek videoyu ilk defa seyredecek kişiler için, yani sayfama, kanalıma ilk defa göz atıp videoyu dinleyecek kişiler için bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Yorumlarınızı yükselen Güneş, Ay ve Venüs yerleşimlerinize göre dinleyebilirsiniz. Eğer astrolojik bilginiz varsa ve yükselen dereceniz 5 dereceyi geçmiyorsa o zaman bir önceki burcun yorumuna da göz atmanızı istiyorum. Mutlaka orada da uyumlu olduğunuz konular, gündemler sizler için söz konusu olacaktır diyorum. Tabii bireysel anlamda bunu dinleyip, değerlendirip fark edebilirsiniz. Takdir sizin. Ve bu arada tabii ki Mayıs ayından bu yana yeni abonelere çok çok teşekkür ediyorum. Beğenilerini sunan değerli takipçilerime de tabii ki çok çok teşekkürlerimi ve sevgilerimi iletiyorum. Desteğinizi daimi beklediğimi yine söylemek isterim. Diyerek hadi hemen genel etkileri bir göz atalım. Şimdi genel etkilerde gelen kartlardan edindiğim bilgiler eğitim, iş, resmi işlemler, kazanç konularının daha ön planda olacağı yönünde Haziran ayı genelinde. Eğer bir güven eksikliği yaşadığınız ya da çekimser kaldığınız bazı konular varsa onların üzerine gitmenin, yenilik yapmanın, gerçekleştirmenin zamanının geldiğini söylüyor kartlar. Şimdi bu ay gerçekten çok hareketli ve bol koşturmalı bir ay gibi görünüyor. Birçoğunuz için özellikle maddiyatla ilgili uğraşlar, işlemlerde huzursuz eden enerjiler ya da zaman zaman sizi sabırsız kılan olaylar, gelişmeler, aksaklıklar hala hazırda yaşanıyorsa da ya da yaşanacaksa da yoluna sokmayı başaracağınız problemler bunlar.
Genel anlamda yine kadınlar ve özellikle de ailedeki kadınlar, yani dişillerle ilgili yoğun stresli gündemler, sorunlar, koşturmacalar yine mümkün görünüyor. Onların sorumluluklarını üzerinize alabilirsiniz ya da sizin üzerinize kalabilir. Ya da onlara bir şekilde destek vermek zorunda kalabilirsiniz. Birçok kişinin bu anlamda uğraşmak zorunda kalabileceği gündemler olacak yani aile içinde de. Tabii stresli durumlar yine tartışmaları da beraberinde getirebilir ama sorunlar genel anlamda hallolacak. Yani yine olaylar yatışacak diyeyim. Geçici sorunlar gibi görünüyor. Yine yoğun koşturma rutininde yorgun düşseniz de kimi zamanlar yine sorumluluk bilinciyle güç yetiştirmeye çalışacaksınız. Zaman buldukça lütfen kısa süreli de olsa kendinizi iyi hissedecek aktivitelerde bulunun ya da mutlaka kendiniz için bir şeyler yapın. Keyfinizle yerine getirin. Bir motivasyon kaynağı oluşturun kendinize. Yine kimlerinize de yeni tanışmalar, yeni dostluklar ya da dostluklarla birlikte bazı aktiviteler ve yoğun iletişim gündemleri söz konusu olabilir. Yani olumsuz anlamda dersek, yani sabırsızlık edip yapmak istediğiniz işlerden bir vazgeçmeyin uyarısını veriyor kartlar. Yani yetiştiremiyorum aman şimdi yapmayayım, biraz daha keyif düşkünü olayım, yok çok yoruldum gibi ihmal edebileceğiniz uğraşlar, istekleriniz söz konusu olabilir. Kendinize bu anlamda vakit ayırmaya çalışın derim. Şimdi bir değişiklik yapmak istiyorum. Öncelikle aşk konusuna bir bakmak istiyorum. Kariyer, para yani maddiyat konuları ve sağlık konularını ondan sonra değerlendireceğim. İlişkisi olmayanlara bir göz atalım hemen. Çok yoğun mesajlar geldi. İlişkisi olmayanlara özellikle bu anlamda. Şimdi sizleri değerlendirdiğimde öncelikle bir gönlünüze göre bir ilerleme, gelişme pardon, kaydedemediğiniz bazı durumlar veriliyor. Bu kimileriniz için aradığı kimya uyumunu yakalayamamış olma, yani doğru kişiyi bulamama, güven ve güvence, istikrar arayışı ve kariyer, iş ya da maddi durumla alakalı tam manasıyla oturtamadığınız durumların söz konusu olabileceği ya da bu durumları kapsayabileceğini görüyorum. Evet, siz de tabii ki romantik bir aşk diliyorsunuz, istikrarlı bir ilişki diliyorsunuz. Ama dediğim gibi bu konuya tam manasıyla odaklanma ya da eğilim gösterme konusunda önünüzde saydığım engeller ve çok yoğun koşturmacalar, sorumluluklar, rutine binmiş, yoğun telaş yaratan, başınızı işten kaldıramadığınız engeller yine bu anlamda dediğim gibi söz konusu gibi görünüyor. Bir grup boğa etkililerin de hoşlandığı ve benimsediği birinin varlığı veriliyor. Bu kişi eğitim, arkadaş, iş veya yakın çevrenizden biri olabilir açıkçası. Bu kişiye dair zorlu kararlar gündeme gelebilir ya da şu an gündeminizde bulunabilir. Yani burada bir enine boyuna değerlendirmeye çalışacağınız görülüyor. Gönül açma, rengini, hissini belli etme durumları da yine mümkün diyebilirim. Burada mutlaka bir konuşma, görüşme durumları ve isteği veriliyor. Hatta biraz tatlı sözüm ona itişmeler yaşanabilir. Bir tartışma durumu yaşandıysa o zaman tekrar yakınlaşma olacak görünüyor bu kişiyle aranızda. Yine bu anlamda eğer arayı düzeltir ya da uyum sağlarsanız yeni bir aşka adım ruhunuza yeniden canlandıracağı benziyor. Yaralarınızı şifalandıracak adeta diyebilirim. Kimileriniz için de bir bu kişi yani bir sağlık çalışanı olabilir. Yani genel sektör olarak sağlık alanı gözüküyor ama doktor, hemşire gibi detaylar daha belirgin görünüyor. Benim nezdimde en azından. Yani bu sektörde çalışan birisi olabilir. Olmak zorunda değil tabii ama bu sorun, yani bu alanla ilgili bir bağ veriliyor mutlaka. Şimdi başta bahsettiğim durumlarla alakalı bir yeni başlangıç fırsatı, şans durumları da yaşanabilir. Yani bahsettiğim engeller, sorumluluklar gündemlerinizle alakalı. Bu enerji özellikle bu yaz itibariyle kalıcı güzel gelişmeleri tetikleyeceği görünüyor. Kolektif enerjide özellikle ama öncesi ilk ay biraz kimilerinizi zorlayabilir. Özellikle madden ve ruhen bir zorlanma, koşturmaca, stres durumları söz konusu olabilir görünüyor. Yine bir grup boğa etkililerinde Ruhsal bağlantı içinde olduğu ama bir tür farklılıkların aralarında bulunduğu ya da aşkta karşı tarafla ilgili beklentilerinizden değişik ve farklı olabilecek birinin varlığı veriliyor. İki tarafında aslında hem farklı hem benzer yönleri olabilir. İletişim yoksa bile aranızda birbirinize dair hala içinizde kalmış huzursuzluk yaratan mevzular ya da duygusal gitgellerle dolu hayaller, hatıralar, güzel anları yad etmeler veriliyor. Burada karşılıklı olarak birbirinizden bir haber aslında yani bir haber şekilde aslında istenmediğinizi düşünenler de olabilir karşı tarafla alakalı. Kimileriniz için de aranızda bazı uyumsuzluklar ve enerjisel anlamda bu flört ya da birlikteliği ileriye taşımaya yetmemiş görünüyor. Şimdi karşı tarafın görüşme isteği var. Hakkınızda hatta araştırmalarda bulunuyor, haberler almaya çalışıyor olabilir. Yani bir stalk enerjisi mutlaka veriliyor. Size dair bir merakı var. Hatta eğer uzun bir süredir iletişim yoksa yalnız olup olmadığınız, yani hayatınızda biri olup olmadığını şansını yoklamak adına yoğun olarak merak ettiği konu olarak veriyor kartlar. Çok ağır ve bu ayın enerjisini de aşan zamanlarda bir tekrar deneme tartılabilirsiniz bu kişiyle. Dilim dönmedi, kusura bakmayın. Yani bu konu, mevzu aklınızı bulandırabilir biraz açıkçası. Sonuç olarak her iki ihtimalde değerlendirdiğimde özellikle kimileriniz için tekrar güven ve barış sağlama, bu ruhsal bağlantıdan bahsettiğim kişiyle alakalı. Gerçek aşkın o kişi olduğuna emin olmaya, hatta ilişkiyi de ileriye de <laughs> pardon yine taşımaya, nişanlanmaya gibi adımların söz konusu olabileceğini veriyor kartlar. Yalnız birçoğunuz için kolektif enerjide bu kişiden hayır gelmeyeceğini tekrar anlayabileceğiniz de yine belirtiliyor. Yani kolektife yansıyan enerji bu yönde sevgili boğa etkililer. Burada özellikle bayan arkadaşlardan da destek arayışı söz konusu olabilir zamanı geldiğinde.
Diğer grup boğa etkililer için de tabii ki yeni bir ilişki, gerçek aşka ve istikrarlı bir yuvaya, aileye kavuşma isteği söz konusu. Yalnız bu bahsettiğim durumlarla alakalı sanki yalnızlık kimileriniz için bir müddet daha devam edecek gibi görünüyor. Özellikle kariyer ve finans konularında ve problemleriyle alakalı enerjisel anlamda daha yoğun olacağınız ve odak noktanızın bunların olacağı, yani hayatta, yaşam enerjinizde daha yoğun enerjinizi oraya kaydıracağınız veriliyor. Yani burada maddi manevi anlamda bir statüye ulaşma, maddi istikrar sağlama konuları daha ön planda. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. İlişkisi olanlarda ya da evli olanlarda bazı uzun süreli huzursuzluklar görünüyor açıkçası. Aile büyükleri ya da yaralayıcı konuşmalar gibi gibi durumlar veya artı eksi sağlıkla alakalı da gündemlerle uğraşıyor olabilirsiniz ya da uğraşacak olabilirsiniz yakın zamanda. Kimi boğa etkililerde maalesef ya yanlış ilişki tercihi ya da seçimi ya da aldatılma durumu kaynaklı tartışmalar görülüyor. Çok kızacağınız ama yine de değişime kapalı enerjide olacak gibisiniz. Kimileriniz de aşk hissiyatıyla ilgili belirsizlikler, adını koyamama gibi durumlar, yani hisleriyle kaynaklı içinde bulabilir kendini. Yani karşı tarafla bir bulutlu gündemler, yani sevgi hissediyor muyum? Buna karşı gerçekten bir bağlılığım var mı hala gibi düşünceler aklınızı bulandırabilir ya da sorgulamanıza neden olabilir. Şimdi özellikle şey derler ya, hani yatağı ayırma, cinsel paylaşımları sonlandırma ve uyumu güzel paylaşımları da geride bırakma, yani karşı tarafı cezalandırma anlamında onu bunlardan yoksun bırakma gibi bir devamlılık görünüyor. Burada tabii zorlayan, net karara varmanızı engelleyen enerjiler de hakim. Yoğun bir blokaj, hatta ağır bir blokaj taşıyacak olabilir kimileriniz. Yine sizlere de genel manada kariyer statüyle alakalı değişimler, iş görüşmeleri, davetler, banka ve diğer kurumlarla alakalı da bazı görüşmelerin olacağını veriyor kartlar. Hakkınıza hayırlısı olsun diyorum. Ve hemen kariyer hayatınızı değerlendirmek istiyorum.
Sevgili boğalar ve boğa etkililer, bu anlamda kariyerle ilgili yeni bir başlangıç yapma, gelir kaynaklarını arttırma gibi enerjiler alıyorum kartlardan. Daha kurumsal, kamu, memuriyet arzusu görülebilir. İşlerden ya da fazla mesailerden, çalışmalardan ek artışlar, kazançlar söz konusu olacak gibi duruyor birçoğunuz için. Yeni iş arayışında olanların biraz yani genel etkilere de yansıdığı gibi huzursuz eden bir korku yaşadığı ve hiç mi acaba şansım benden yana olmayacak, yüzüm gülmeyecek işten yana diye dertlendiğiniz ya da kederlendiğiniz zamanlar olabileceğini görüyorum. Belirsizlikler maalesef bir müddet daha sürebilir. Maaş ve çalışma saati ücretlerine ya da terfi beklentinize dair olumlu beklentiler içerisindeyseniz burada bazı belirsizlikler, huzursuz eden durumlar özellikle 8 hafta yani 2 aylık süreçte varlığını koruyacak gibi görünüyor. Yani bu anlamda direkt olarak maddiyat konusuna da giriş yaparsak masrafların, giderlerin artışı canınızı sıkabilir. Kimileriniz için bu mevzuları düşündükçe içinin daraldığını, yani nefes alma vermede sıkıntı çektiğinizi fark edebilirsiniz. Ay genelinde seyahat ya da gezmelerde yine uyarı olarak cüzdan ve para kaybına dikkat edin. Veya ödemede dolandırıcılığa karşı da ya da işlemlerde hatalara, ödeme işlemlerinde dikkat edin. Bir hırsızlık durumu yaşamanızda bir grup boğa için maalesef mümkün görüyor. Aman diyeyim, tedbirlerinizi alın, elden bırakmayın ya da uyanık olun. Otorite figürleri ve ebeveynlerle özellikle hanede maddiyat kaynaklı huzursuzluklar ve tartışmalar da söz konusu olabilir. Evet, genel etkilere yansımıştı ama birlikte değerlendirdiğimde tekrar bu mesajı alıyorum. Dinlemediyseniz diye tekrar da vurgulamak istiyorum. Ailede herkesin farklı istek ve ihtiyaçlarını dile getirmesi uzayıp giden problemlere sebebiyet verebilir açıkçası. Ailemi tanıyamıyorum, bencilliklerine anlam veremiyorum gibi hem hayal kırıklığı hem de şaşkınlığı bir arada yaşayabilir kimileriniz. Yine ev ve mal mülk gibi işlemler ve arayışlar, yasal konular ağır ilerleyişte olabilir ya da hem hemen sonuç alamama veya akışta kalma durumları, aksama durumları kısa bir müddet de olsa yaşanabilir.
Ailede kardeşler ve özellikle de kız kardeşlerle olan enerjilerde daha baskın problemler yaşamanız yine mümkün. Genel olarak hane ve ailede bu sebepler nedeniyle enerjinizi yani maddi konulara ve kariyer konularına odaklanmak adına özellikle bu sebepler nedeniyle arınmak isteyebilir. Onlardan uzak kalmak isteyebilir ve kafanızı dinlemeye ihtiyaç duyabilirsiniz gibi görünüyor. Ya da mümkün olduğunca tabii ki muhatap olmamaya özen göstereceksiniz diyebiliriz. Yatırımlarınızla ilgili de olumlu artışlar ve gelişmeler kaydetmeniz de yine mümkün. Bu anlamda özellikle iyi düşünüp taşınıp kararlar almakta, biraz da sezgilere kulak vermekte fayda var sevgili boğalar ve boğa etkililer. Toplumsal etkileri de alakadar eden bazı ekonomik gelişmeler de göz önünde bulundurursak fayda sağlayabileceğiniz bazı haberler söz konusu olabilecek gibi görünüyor. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Ve hemen sağlık olarak Haziran ayında sizi neler bekliyor diye bir göz atmak istiyorum. Evet, Haziran ayı enerjisinde sağlık konusunu değerlendirdiğimde ise yani küçük de olsa elde edebileceğiniz maddi gelişmeler, biraz ya da iş artışları, daha optimist bir bakış açısı kazanmanızı bu ay en azından sağlayabilir. Kimilerinizde hani oh bu şükür hani biraz daha gelirim arttı bu ay diye biraz daha olumlu düşüncelere perçinleyebilir diyelim gelişmeler. Zindelik anlamında güçlü enerji artışı söz konusu olabilir. Belki alkol sıkıntısı, belki tüketmeyi sevdiğiniz kafeinli içecekler, daha doğrusu içeceklerin vücudunuza zarar vermeye başladığının farkındalığını yaşayabilir. Ve özellikle böbrek, karaciğer, mesane ve genel anlamda bedensel faaliyetlerinizin de sağlığı adına burada bir karar alıp en azından yani kısıtlamaya bu maddelerin tüketimini kısıtlamaya yani gidebilir ve su ve sağlıklı içecekler gibi ürünlerle de tüketiminize ve sağlığınıza Daha dikkat etme çabası içine girebilirsiniz. Yine cinsel tutku ve paylaşımlarda enerji artışı ve daha aktif bir ve mutlu eden bir süreç sizi bekliyor diyebilirim. Olumsuz anlamda ise tansiyon, dolaşım sıkıntıları, göz sorunları, katarakt, göz ve beden ve hatta cilt bölgelerinin ışın hassasiyeti ve ışık hassasiyeti oluşabilir. Yani güneş alerjisi yaşama durumları ya da göz alerjileri söz konusu olabilir. Akne sıkıntısı, tiroidle alakalı dengesizlikler, bacaklar ve ayaklarda kramplar, kalp ve nefesle ilgili özellikle alerjik nedenlerden dolayı da sorunlar, ter bezleri ve terleme ile ilgili sıkıntılar, böbrek, mesane gibi bölgelerde demek genel olarak ay genelinde olumsuz enerjilere ve rahatsızlıklara açık enerjide görünüyor. Spor gibi aktivitelerde bulunmak için doğru enerjide olabilirsiniz. Tabii gerekli zamanı ve vakti bulabilirsiniz rutininizden, yoğun koşturmacalardan. Özellikle sindirimle alakalı daha hani dediğimiz Akdeniz mutfağı derler yani protein odaklı ya da zeytinyağlılarla zepse odaklı diyeyim. Beslenme tarzı da enerjisel anlamda vücudunuza yük yerine fayda sağlayıp daha hafif hissetmenizi ve enerjinizi daha hızlı toparlamanızı sağlayabilir görünüyor. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum ve Haziran ayının yorumunu da bu vesileyle bitiriyorum. Geri dönüşlerinizi tabii ki her zaman belirttiğim gibi merakla bekliyorum. Sevgiyle ve saygıyla kalın.